Yani Arzu Zeynep beni vurmadı dese yine Zeynep'i bırakamazlar mı?
Maalesef.
Arzu'yu vuran kişiyi bul getir diyorsun.
Sesini çıkarma.
Benim uyumamam lazım. Sakın beni uyutmayın. Ben böyle sabaha kadar böyle dururum böyle.
Senin ifadeni değiştirmen Zeynep'i çıkarmaya yetmiyor.
Ben teslim ederim Zafer'i size.
Yani Zafer mi vurdu seni? Hani senin en sadık adamın.
Hasta nerede? Nereye götürdünüz hastayı?
Arzu Kendir kaçırılmış doktor bey.
Ne? İnanamıyorum.
Hayır! Hayır, hayır, hayır!
Burada bir tuzak varsa o yanıma kafana sıkarım.
Zafer'i bırak amirim.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.